Beceri temelli testin üçüncüsüyle devam edelim arkadaşlar. Bir hastanede çalışan doktorlardan bir kısmı 3 günde bir, kalanlar ise 4 günde bir nöbete kalmaktadır. Aşağıdaki takvimde Ekim ayının ilk 6 gününde nöbete kalan doktor sayıları gösterilmiştir diyor. Buna göre Ekim ayının 7 ve 8'inde nöbete kalacak doktor sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'sı, 7'si ve 8'i diyelim. Şimdi 3 günde bir nöbete kalanlar, şu 3 günde diye, bu da 4 günde bir nöbete kalanlar diye düşünelim. Şimdi birinci gün toplam 10 kişi kalmış. O zaman bu x tanesi 3 günde bir kalan doktor olursa otomatikman birinde kaldı, 4'ünde kalacak ve 7'sinde kalacak. Aynı mantıkla bu toplam 10 gündü. Yani 10 kişiydi. O zaman burada 10 eksi x kişi kalacağına göre bundan 4 gün sonra olan 5. günde de 10 eksi x kişi kalmalı. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Buradan yolumuza devam edelim. Ne söyleyebiliriz? Mesela 5. günde kaç kişi kalmıştı arkadaşlar? 10 eksi x ama toplam 5. günde 15 kişiydi. O zaman 15 ise burası x artı 5 kişi olmalı. Dolayısıyla bundan 3 gün önce de x artı 5 kişi kalmalı. Burası x artı 5 olmalı. Şimdi buradan yine devam edelim. Burası x artı 5 ama ikinci gün 13 kişi vardı. O zaman burası 8 eksi x olmalı. Burası 8 eksi x ise otomatikman bundan 5 gün sonrası da 8 eksi x olur. 6. günde 11 kişi vardı. Orasının 11 olması için demek 6. gün x artı 3 kişi. O zaman 3. günde de x artı 3 kişi olmalı. Şimdi 3. gün x artı 3 kişi ise toplam 16 olduğu için burası 13 eksi x otomatikman bundan 7 gün sonrası da 13 eksi x. Yani biz 7. günü 13 olarak bulduk. Devam edersek 4. gün toplamda 14 kişi ise burası 14 eksi x. Bu 14 eksi x ise neresi? 8. günde 14 eksi x olmalı. Aynı zamanda biz şunu da biliyoruz. 5. gün ne kadar kaldıysa 8. günde de o kadar kalmalı. Yani x artı 5 kalmalıydı. Totalinde demek ki burası da 19 olmalı. Burası 13'tü. O halde toplamda 13 artı 19'dan 32 kişi nöbete kalacakmış arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Eren'in elinde bir miktar özdeş kart vardır. Eren bu kartları birden başlayarak ardışık sayılar olacak şekilde numaralandırmaktadır. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırmış. Numaralandırma işlemi bittiğinde Eren'in kullandığı bir rakamın sayısı iki rakamın sayısının iki katı olduğuna göre diyor.
Değerlerinden hangileri Eren'in numaralandırmış olduğu kart sayısı olabilir diye soruyor. Şimdi onu düşünelim. Eren'in kullandığı rakam sayısı bir rakam sayısı iki rakam sayısının iki katıymış. Şimdi 1'den 9'a kadar zaten eşit kullanmış. Ama 10'u koyduğum an 2 tane 1 ve bir tane 2 kullanmış oluyorum. Yani totalde 10 rakamını kullandığımızda ya da 10 sayısı pardon adet kart kullanıyorsam 2 tane 1, bir tane 2 kullanmışımdır ve 2 katı olmuştur. Demek ki bu olabilir. Şimdi 113 ve 115 için düşünürsek ilk önce 100'e kadar bir gidelim arkadaşlar. Şimdi 1'den 99'a kadar hemen şöyle söyleyelim. 1'den 99'a kadar biz 20 tane 1 ve 20 tane 2 kullanıyoruz. 20 tane 1, 20 tane 2 kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasını yazarak görelim. Mesela 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112 buraya kadar bir yazalım. Şimdi iki sayısına bakarsak ne oldu arkadaşlar? Bir buradan geldi, bir buradan geldi. Yani 22 oldu. 2 sayısı 22. Bir sayısını kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yani ne oldu? 38 mi oldu? Bizim ne yapmamız lazım? 22 değil 44'e ulaşmamız lazım. 38'di. Şunu yazdığım an ne olacak arkadaşlar? 113'ü yazacaktık. 38'di. Şu an 40 oldu. 42 44'e ulaşmış olduk. Yani 115'te olabilir. Yani aradığımız cevap 1 ve 3 olmalıymış arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza. Bir kafede hafta içi ve hafta sonu satılan içecek ve yiyecek sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Hafta içi ve hafta sonu. İçecek ve yiyecek diyor. O zaman şöyle bir tablo yapsak. Hafta içi, hafta sonu, içecek, yiyecek. Şimdi başlayalım. Hafta sonu satılan içecek sayısı hafta içili satılan içecek sayısına göre 2 kat artmıştır. 2 kat artmak 3 katına çıkmaktır. Unutmayın. Hafta içi satılan içecek sayısına göre 2 kat artmıştır. Yani x'e 3x oldu. Hafta sonu satılan yiyecek sayısı ise hafta içine göre yarıya düşmüştür. O zaman bu 2'ye iken Bu y'dir. İlk öncülü hallettik. Hafta içi satılan içecek sayısı, ikinci öncüle bakalım. Hafta içi satılan içecek sayısı hafta sonu satılan yiyecek sayısından 40 fazladır. Yani biz buradan ne söyleyebiliriz? X eksi y'nin 40 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci öncül de tamam. Hafta sonu satılan içecek sayısı yani 3x hafta içi satılan yiyecek sayısının 2 katıdır. Eşittir 4y. Yani biz buradan şunu söyleyebiliriz. X'e 4K dersek Y 3K. 4K'dan 3K çıktı. Demek ki K o da 40 olduğuna göre. K 40 ise X 160, Y 120'dir. Hafta sonu satılan içecek ve yiyecek sayısı demiş. Hafta sonu satılan içecek ve yiyecek sayısı. Şimdi X 160'tı. 480, 600 etti. Hafta içi satılan yiyecek ve içecek sayısı ne kadar fazladır? O da ne oldu arkadaşlar? 240 artı 160'tan 400 etti. Demek ki aradaki fark 200 olmalıymış. Geçelim dördüncü sorumuza. Bir internet platformu üzerinde fotoğraf yarışması yapılmıştır. Oy veren herkesin en fazla bir sembolü seçebildiği bu yarışmada fotoğrafı beğenenler like işareti, beğenmeyenler dislike işareti ve yıldızlamak isteyenler de yıldız sembolünü seçecektir. Bu sembollerin her birinin farklı bir puanı bulunmaktadır. Aşağıda eşit puan alarak finale kalan doğa ile deniz fotoğrafları ve altlarında oy verenlerin işaretledikleri sembollerin sayısı verilmiştir diyor. Şimdi diyelim ki bu x puan, bu y puan, bu z puan olsa aynı şeyi burada da x puan, y puan ve z puan. Şimdi bunlar eşit puan almışlardı. Şöyle söyleyebiliriz. 500x artı 100y artı 80z 600x artı 150y artı 30z. Şimdi buradan şu 500x'i siler, burayı 100x yaparsak. 100y'yi siler, burayı 50y yaparsak. 30z'yi siler, burayı da 50z yaparsak ve 50 ile de sadeleştirirsek z eşittir 2x artı y olarak buluruz. Şimdi böyle bir şey bulduk. Z 2x artı y'ymiş. Yapılan son oylamada deniz fotoğrafı 1000 puan fazla almış. Şimdi buradan devam edelim. X, Y'den devam edersek. Bu X puandı. Bu Y puandı ama bu 2x artı Y puandı. X puandı, Y puandı. Bu da 2x artı Y puandı. Şimdi düzenlersek ilk fotoğraf ne kadar puan aldı? 190x Artı 20y artı 40x artı 20y. Yani birinci fotoğrafın aldığı puan 230x artı 40y. Şimdi ikinci fotoğraf için bakarsak 200x artı 50y artı 80x artı 40y. Yani 280x artı 90y. Şimdi aradaki fark 1000'di. Yani ne oluyor arkadaşlar? 50x artı 50y 1000 ise biz buradan x artı y'yi 20 olarak bulduk. Şimdi diyor ki yıldız sembolünün beğeni puanı, yıldız sembolünün beğeni puanı neydi? 2x artı y puanı beğeni sembolünün, yani üst bakan ok sembolünün x'in ne kadar fazlasıdır? Aradaki fark x artı y olduğu için o da 20 olduğundan cevap 20, yani Ceyhan şıkkı olacaktır.